Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, Irak'ın Süleymaniye şehrindeki Kormor bölgesinde bulunan Türk vatandaşlarının tahliye talebi üzerine Erbil Başkonsolosluğu'nun devreye girerek gerekli destek ve yönlendirmeyi yaptığını duyurdu. Keçeli, X sosyal medya platformundan yaptığı açıklamada, Çemçemal ilçesinde yer alan Kormor bölgesindeki doğal gaz santrali projesinde Türk şirketlerinin de yer aldığını belirtti. Erbil Başkonsolosluğu'nun devreye girdiğini ifade eden Keçeli, şu anda durum sakin gözükmektedir. Söz konusu ilçede bulunan Kormor bölgesindeki doğal gaz santrali projesinde şirketlerimiz de yer almaktadır. Bu firmalarda çalışan vatandaşlarımızın tahliye talebinde bulunduklarının öğrenilmesi üzerine Erbil Başkonsolosluğumuz devreye girmiş olup, gerekli destek ve yönlendirme sağlanmaktadır. Bölgedeki gelişmeler yakından takip edilmektedir, ifadelerini kullandı. Irak'ın Süleymaniye kentinde bulunan Kormor gaz tesisine yapılan insansız hava aracı saldırısında 3 kişinin öldüğü belirtilmişti. Çemçemal İlçe Kaymakamı Remk Ramazan, yerel medyaya yaptığı açıklamada, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli enerji şirketi Dana Gas'ın işlettiği Kormor gaz tesisine düzenlenen İHA saldırısı sonucu 3 çalışanın öldüğü, 3'ünün yaralandığını söylemişti. Tesis, 25 Ocak'ta İHA saldırısının, geçen senelerde de füze saldırılarının hedefi olmuştu.